Ben seni de yalanlarını da anlamak istemiyorum artık ya. İstemiyorum. Zaten gerek de kalmadı. Artık bir iş ilişkimiz de kalmadığı için ben aradım restoranı bitirdim.
Her şeyi bıçak gibi kesip attı. Beni görmek istemiyor.
Heh, buradaymışsın. Hakan, bak sana kahve getirdim.
Canım istemiyor. İçmeyeceğim.
E, ama senin sevdiğin o yeni kahvelerden yaptım.
Sağ ol Fikret annem.
Oğlum, senin neyin var?
Şey, yorgunum biraz. Dinlensem iyi olacak.
Peki madem.
Bunların hepsi senin başının altından çıktı değil mi? Tam tahmin ettiğim gibi. Hakan, ben şu kısacık zaman diliminde Firuze'yi gerçekten çok iyi tanıdım. Firuze, ailesinden utanacak bir insan değil. Yanlış mıyım?
Haklısın.
E benim saftirik oğlum, sen babanı hiç mi tanımadın? Ben insanları malıyla, mülküyle değerlendiren bir adam mıyım Hakan?
Tabii ki değilsin baba.
Oğlum, o zaman ne diye Firuze'yi bana zenginmiş gibi tanıştırdın?
Bir anda ağzımdan çıkıverdi baba. Sonra toparlayamadım.
O garibim de sen zor durumda kalmayasın diye bu oyunu devam ettirdi değil mi? Ah be oğlum, ah be evladım. O kızcağız kim bilir ne kadar zor durumda kaldı. Kim bilir ne kadar üzüldü. Hadi beni geçtik. Firuze'ye bunu yapman kabul edilemez.
Ne desen çok haklısın baba. Ben özür dilerim.
Benden özür dilemen yetmez. Asıl Firuze'nin gönlünü alman lazım.
Yarın git. O kızı al getir buraya. Oturalım karşılıklı. İncitmeden doğru dürüst konuşalım. Bu saçmalık bir son bulsun.
Ama baba.
Aması falan yok oğlum. Dediğimi yap.
Nereye gidiyorsun sen?
Aylin'e ilaçlarını götürüyordum. Siz ne konuştunuz?
Ben götürürüm.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.